Bu prostatı küçülten, çünkü prostatı küçülten ilaçlar erkeklik hormonunu baskılayıp östrojen hormonunu ikame eden ilaçlardır. Bunları çok zorunlu kalmadıkça bunların küçültme etkisi de çok da böyle abartıldığı gibi değildir. Dolayısıyla evet, bu tür ilaçlar cinsel arzuyu büyütmede küçültme yapsa bile bozabilir. Horm-, ters hormon etkisi nedeniyle. Bizim P D E beş inhibitörleri dediğimiz ilaçlarımız var. Bu da, bu da hem cinselliğe faydalı geliyor hem de prostatın yakınmalarında çok ciddi bir düzelme meydana getiriyor. Retrograd ejakülasyon dediğimiz meninin mesane içerisine geri kaçmasını da engelleyen ilaçlardır bunlar.
Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, prostat büyümesiyle alakalı birçok video daha önceden çektik. Bunların en geniş kapsamlısını sağ üstte link olarak bırakıyoruz. Aynı zamanda da açıklama kısmında izleyicilerimiz linkini bulabilir. Ama bugünkü konumuz spesifik olarak prostat büyümesi ve cinselliği değerlendireceğiz. Öncelikle başlayalım hocam. Prostat büyümesi cinselliği neden etkiler?
Şimdi, e, prostat büyümesi olan kişiler zaten belirli bir yaşa gelmiş kişilerdir. Yani ne kadar çok yaşlıysa insan o kadar prostat büyümesi olur. Dolayısıyla bu yaşlı kişilerde zaten eğer daha önce de çok sigara içmiş, alkol kullanmışsa bunlar da zaten önceden bu yaşlılığa ve ku-, kötü kullanmaya ait zaten cinsel bozukluk vardır. Buna ilaveten prostatın oluşturduğu tıkanıklığın getirdiği psikolojik etkenler de bunu etki ettiği için evet, prostat büyümeleri direkt ya da indirekt yolla, e, cinselliğe etki edebilir.
Peki hocam bu ne anlamda? Mesela sertleşme sorunu yaratır mı prostat büyümesi?
Sertleşme sorunu, e, eğer daha önce herhangi bir şekilde spor yapmış, düzenli yaşam tarzı geçirmiş, alkol fazla almamış, iyi uyumuşsa bunlar da prostat büyümesi, bir de, e, bilinçli bir hastaysa, olayın ne olduğunu biliyorsa, bu konuda da iyi bir doktora gidip de iyi bir bilgilendirilme yapıldıysa cinselliği fazla etkilemez. Etkilese bile çok basit takviyelerle bunlar düzeltilebilir.
Peki hocam libido, libido kaybı veya erken boşalma gibi problemler yaratır mı prostat büyümesi?
Ee, Yine burada yine e, kişinin genel sağlık durumuyla ilgilidir burada. Ama bunun için de bizim çok basit bazı takviyelerle bu işler düzeltilebilir.
Tamamdır hocam. Hafif ve orta şiddetli prostat büyümesi için kullanılan ilaçlar cinselliği etkiler mi? Yani hastanın önce belki cinsel bir problemi yok ama kullandığı bazı ilaçlar cinselliğini bozar mı acaba?
Şimdi e, böyle kesin bir klasifikasyon yapamayız. Ama şunu bilmek lazım ki pek çok bizim kullandığımız ilaçlar kişinin cinsel aktivitesi normal olsa bile bunları mutlaka doktorun hastaya bunları anlatması lazım. Bu verdiğimiz ilaçların bazıları retrograd ejakülasyon dediğimiz hastanın prostatına iyi gelse bile burada bir relaksasyon sağladığı için bu sefer cinsel temas esnasında meni e, ters akım olarak mesane içerisine gideceği için normalde orgazm olduğunda erkekler erkek, penisin ucundan meni çok az gelir ya da hiç gelmeyebilir. Dolayısıyla bu şekilde etkileyebilir. Zaten ben şahsen hastalara bunu, bakın siz bu ilaçları kullanıyorsunuz, vereceğiz ama sizde meni azalması olacaktır diye ifade ediyorum. Ama ilacı kestiğimizde bu geri dönüşü olabilen bir işlemdir. Hastayı bilgilendirme hekimin bu konuda çok önemli görevidir.
Hocam bir de bildiğim kadarıyla yine prostat büyümesi için kullanılan ilaçlarda hormon bazlı bazı ilaçlar var. Ee, bu kullanılan ilaçlar libido kaybına, sertleşme sorununa sebebiyet verir mi?
Şimdi evet e, verebilir. E, bu prostatı küçülten, çünkü prostatı küçülten ilaçlar erkeklik hormonunu baskılayıp östrojen hormonunu ikame eden ilaçlardır. Bunları çok zorunlu kalmadıkça bunların küçültme etkisi de çok da böyle abartıldığı gibi değildir. Dolayısıyla evet, bu tür ilaçlar cinsel arzuyu büyütmede küçültme yapsa bile bozabilir. Horm- ters hormon etkisi nedeniyle.
Peki hocam, son sorum olarak prostat büyümesi e, herhangi bir nedenle cinsel isteksizlik yarattı veya sertleşme sorunu yarattı. E, bundan korunmak için neler yapılabilir?
Efendim, genel sağlık, bir kere kilometrelerce enerjik bir yürüyüş yapıyorsan, kilon yoksa sadece kilo vererek bile prostat yakınmalarından, kanserlerinden bile kurtulmak mümkündür. Ama hayat tarzı değişikliği burada belki bu konunun en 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 önemli özelliğidir. Ama bunu üç gün yaptım, beş gün yapmadım. Hayatınızı değiştirecek, ya sanki nefes alır gibi mutlaka böyle düzenli, enerjik, e, tempolu yürüyüş yapmanız lazım. Bunlar bütün bizim ilaçlardan çok daha etkilidir. Şimdi efendim bir de bu hayat değişikliğini yaptıktan sonra, çünkü bu aynı zamanda e, kan akımını da arttırıyor, sertleşme sorununu engelliyor. Bir de bizim P D E beş inhibitörleri dediğimiz ilaçlarımız var. Bu da bu da hem cinselliğe faydalı geliyor hem de prostatın yakınmalarında çok ciddi bir düzelme meydana getiriyor. Retrograd ejakülasyon dediğimiz meninin mesane içerisine geri kaçmasını da engelleyen ilaçlardır bunlar.
Ya Yavuz Hocam, özetleyecek olursak sert, e, prostat büyümesi bir cinsel işlev bozukluğuna yol açsa bile bunun bir tedavi yöntemi mutlaka var, değil mi?
Büyük ölçüde tabii ki var.
Çok teşekkürler hocam.
Estağfurullah.